Bir kelime söyleyeceğim ya, kusura bakma da bir kelime söyleyeceğim.
Ondan benimkini asarız.
Çok zenginim deme, senden zengini vardır. Çok akıllıyım deme, senden akıllısı vardır. Çok kabadayım deme, senden kabadayısı vardır.
Bilekten güçlü bilek vardır.
Çok zayıfım deme, senden zayıfı vardır.
Ya doğru mu abi şimdi bunları ben şimdi Ya tamam buna bir lafım yok benim.
Yani bu, bu bir kuraldır.
Ben kendimi bildiğim için, kendimi tanıdığım için he, öyle mi? Yanlış anlama o zaman benimle biraz takılman gerekecek abi. Yani benim nasıl bir insan olduğumu tam olarak bilmek için benimle takılman gerekecek. Bazı ortamlara girmen gerekecek. Çünkü bak dersin ki yani bu uşak atıyor ya da boş konuşuyor. Ancak o zaman dersin ki ya bu uşak doğru konuşuyor. Ben gözümle de gördüm dersin. Ve bunu diyenler de var yani ben demiyorum.
Biraz kelimeleri düzgün konuş da bak şeye internete verecek. YouTube
Senin artık YouTube, YouTube'da Zonguldak şahini.
Oradan yorum yazarsınız benim hakkımda.
Alapsın üstünden kargalar uçuyor kargalar diyor. Öteki tarafı neydi onun lan?
Karga geçiyor karga. Ben sana almayacağım kız dalga geçiyor dalga.
Sen ne yapıyorsun bakayım şimdi pavyonlarda orada?
Ben sana almayacağım kız dalga geçiyorum dalga. Gel otur.
Ya aslında içinde bir şey yok yavrum. Yüreği çok iyiydi işte bir türlü. Evet.
Yüreği.
Adama da yürek lazım ama.
Ama yüreği çok iyidir arkadaşlar. Hiç karıncayı inciltemez aslında. Karıncayı. Merhametli.
Bunu da koy yanına Gürkan abi.
<laughs>
Yoldaş. Bunu da yoldaş yaz.
Ben, yok, ben yazacağım Zonguldak şahini YouTube Fatih.
on lirası. on lirası olsun cebinde ihtiyacın olsa beş lirasını verir sana. Öyle bir çocuk aslında.
Bundan sonra meşhur olacak.
Çocuk değil artık genç.
Bütün seyircileri herkes çekecek bunu.
Elbette o da oturacak zamanı var daha.
Rekoru kıracak ondan sonra ya.
Biraz hızlı yaşıyor bakalım bu ara yaşasın.
Utku senin tarlası nasıl anam? Mor var mı? Sis var mı?
Parfüm gibi diyorum ya.
Cillop gibi diyor.
Cillop. Cillop.
Adama da o kadar yüklenmeyin yani. Şimdi hepimiz bir taraftan.
Tabii çocuğumu yüklenmeyin o kadar.
He?
Ama onlar onlar her zaman böyle oynaşıyorlar.
Ben tartışmayan insana dur diyor bana git sen teyze diyor eniştemle biz şey yapıyoruz diyor.
Sohbet ediyordur o.
Elbette bir gün şu feleğin dibini döndüreceğiz ama daha zamanı var demek.
Keşke döndürsen oğlum. Valla gönlüm senden yani o kadar.
Keşke bulsam parayı.
He keşke şurada en güzel yerlerde görsem seni nasıl sevineceğim biliyor musun?
Az kaldı şu bankanın son süslerini yapayım da. Dört seneden beri o projede uğraşıyorum.
Ben hiç yabancı dedim sana bu banko işi. Yavaş yavaş oynuyormuş banko. Halletmek üzereymiş problem.
Banka projesine soracağım bankayı.
Yok, banko oynuyor. Ne oynuyordu?
Bu da dedektif gibi sınav almaya çalışıyor.
He?
Banko banko.
Banko oynuyormuş.
Anam.
At yarışı mı?
<laughs> Anam
Banko ne banko?
At yarışı mı?
Ben bilemem artık o biliyor işi.
Adam ne oluyor arkadan? Bakayım anam.
Gece kuşu.
Çekim yapıyor.
Kara Şahin.
Bak,
Zonguldak şahini o ya. Patlat bakayım bir türkü. Oğlum kayıt yapıyorum seni ha.
Çek işte öyle.
Akşam şey yapacağım, YouTube'a vereceğim seni.
Sakın YouTube'a mutuba verme beni.
Verim istersen.
Şöhret olacaksın oğlum, şöhret.